ATV gün ortası neden yok ya? Yani yayın akışına baktım da ATV gün ortasının tekrarı yok. Adalet istiyorum ben ya. Adalet. Sadece ilahi adalet istiyorum. Ne adaleti? Yani bunlar tutturmuş adalet diye yani. Cidden soruyorum. Neden tekrar yayınlanmıyordu geceleri? Yani cuma gecesi ne zaman hiç mi yayınlanmayacak? Yazın yayınlar ama sanmıyorum yazın yayınlayacaklarını. Yazın baktık ki yayınlamıyorlar. Senin için ben ileteceğim yetkili mecraya. Rahat ol. Şu Nihat Hatipoğlu saçmalığı da bitmek bilmedi ki. Tutmadı işte. Yani final yapmak bilmek bilmedi. Yani inşallah bu sezon son olur. Bir daha da karşılaşmam ben. Niye? Senin zoruna mı gitti? Ve gitti. Zaten ne güzel dinimizi İslam'ı anlatıyor. Sen şimdi dini programı erken final yaptırıp da bunu final yaptıracağım diyorsan hodri meydan. İnşallah zaten yazın oğlum zaten yaz sezonu geliyor. Yeni sezona kadar mı devam etsin? Saçmalamayın. İnat üstüne inat yani. İnat üstüne inat. Yani bu ATV gün ortasının tekrarı keşke yayınlansa. Ramazan ayı geldi yayınlanmadı. Belki Haziran'da yayınlar ama şansımızı zorlamamız lazım. Haziran'da mı? Haziran'dan daha nereye kadar yayınlayacak? Hiç yayınlamayacak belki. Arkadaşlar yayınlayan bir kanal buldum ama inanamayacaksınız ama o da ATV'de. Hangi kanalda ATV'de? İspanyol kanalı. Hayır. Avrupa kanalı. Avrupa mı? ATV Avrupa mı? Evet. ATV Avrupa'da. Yani ben ATV'de yayınlanmasını çok istiyorum. Niye bu Avrupa kanalında yayınlanıyor? Saçmalık bu. ATV mi? O Müge Anlı'dan sonra yayınlanıyor genelde ama sen yarın sabah ATV binasına gideceğim ya. Senin için ileteceğim. Sözüm söz. Evet. Bir de şu Nihat Hatipoğlu ile Dosta Doğru'yu da final yaptırsın bu sezon. İçim rahatlar. Tamam ileteceğim dedim ya. Sahiden bu ATV binası nasıl neredeydi ya? Eyüp Sultan'da oğlum. Cep Otogarı'nın biraz aşağısında. Harbiden ben oraya nasıl gideceğim şimdi ya? Ben Google Earth Karadeniz Mahallesi'nde oturuyorum. Google Earth'te Beşiktaşlıyım ama ben Google Earth Karayolları Mahallesi'nde oturuyorum. Nasıl gideceğim ben şimdi oraya? Metro var ama metroya da aşağı yürümen lazım. Çırçır durağından.
Olmadı yani. Çırçırdan mı yürüyeceğim ben şimdi? Oradan gitmen lazım genelde. Oraya yakın, daha yakın. Ne Çırçır'ı, saçmalamayın. Orası Çırçır durağına 5-6 kilometre uzakta. Ali Beyköy durağına yakın en kötü. Dur. Oradan 10 dakika yürüyün, yakın zaten. Çırçır'dan zaten karşıya geçmen gerekecek, yürümen gerekecek. Risk diyor. Evladım siz de haklısınız ama ulaşım yok. İlla hakkımızı şikayet vara yazarak mı arayalım? Keşke şu binaya gitmeden listeye yazmanın bir yolu olsa. Şikayet vara yazmam lazım. Ya doğru ya. Şikayet vara yazalım, iyi fikir. RTÜK markası da yazalım. Hiç değilse oradan sesimiz duyulur. RTÜK mü? RTÜK ne yapacak? RTÜK belki bir şans verir yani. Yani baktı ki o olmadı. Yayınlar. Ama yayınlamazsa ne olacak? Öleceğiz mi biz? Hayır. Yine şansımızı deneyeceğiz.